Merhaba arkadaşlar. Yeni bir araç videosu ile karşınızdayız. Ee, bugünkü aracımız Kia Picanto. iki bin on beş model bir araç arkadaşlar. Tam otomatik vites. Ee, Aydın İzmir otobanındayız şu an. Kısa bir video çekeceğiz. Bu şekilde iki bin on beş bir yirmi beş e, benzinli olarak geçiyor. seksen beş beygir aracımız. Ee, üzerindeki motor Ford Fiesta'ya aitmiş arkadaşlar. Şanzıman olarak çok araştırdım. Gayet tutulan bir şanzıman. Ee, tam otomatik olduğu için geri geri kaçırma yapmıyor yokuşlarda. Böyle kısa bir çekim daha yapacağız. Aracın gidişini görün arkadaşlar. Vites geçişlerini hiç hissettirmiyor. Aklınızda hiçbir kuşku kalmasın. Biz gayet memnunuz bu araçtan. Bizim aracımızda tüp de var arkadaşlar. Tüplü. Yakıtını bilmiyorum henüz. İlk kez otobana çıktığım için deneyeceğiz. Gidiş olarak gayet tatmin ediyor. Şöyle videomu biraz sonra sonlandıracağım. Gayet güzel gaza cevap veriyor. Arkadaşlar. Başka bir araçta görüşmek üzere arkadaşlar.